Şimdi burada IEnumerator olayını anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada bir tane power up'ımız var. Ne yapıyor? Lazerimiz tek ateş ediyor. Power up alınca bu triple shot üçlü ateş edecek. Alınca üçlü ateş edecek. Ee, ama tabii ki oyundaki power up'lar biliyorsunuz genelde belli bir süre için verilir. Mesela atıyorum verildikten sonra beş saniye sonra bu özellik kendini kapatacak. Tekrar tekrar ateş etmeye başlayacak. İşte mesela shield düşerse shield on saniye, üç saniye sürecek. Shield'i kapatacak. Speed verirse işte on saniye sürecek. Onu kendini kapatacak falan. Neyse, biz triple shot, yani triple shot gelince ne yapacak? beş saniye sürecek. Sonra kendini kapatacak. Bu genelde IEnumerator sayesinde yapılır. Belli bir süreli olan şeyler. Şimdi nasıl kullanılır? Şimdi IEnumerator burası player. Şimdi bakın şu geminin olduğu yer. Çünkü e, bu şeyin e, gemide e, şey bağlı lazer üç aktif mi? Yani o çarpacak. Çarptığı zaman şu lazer üç aktif mi false yapacağız. Yani gemiyle alakalı bir şey olduğu için gemiye e, de yapıyoruz bunu. IEnumerator, sonra bir tane metodu adı yazıyoruz. Lazer üçlü kapatma sayacı. Şimdi şöyle bir kullanımı vardır. Yield, return, new bunlar oluyor. Sonra wait for seconds. Tabii çok en basit kullanımı bu. Wait for seconds kaç saniye bu e, işte lazer alınca kapanması, kaç saniye sonra kapanmasını istiyorsun? Mesela beş saniye sonra kapanmasını istiyoruz. O zaman buraya beş yazıyorsun. Ondan sonra tabii float bir değer olduğu için F koyuyorsun. Sonra nedir? Şimdi aldık. Lazer üç aktif mi? Bunu anlatacağım. Aktif oldu. beş saniye sonra ne yapacağız artık? Lazer üç aktif mi kapatacağız. Kapatınca ne olacak? Normal lazere dönecek. O yüzden dolayı lazer üç aktif mi'yi kapatıyoruz. Peki bunu nerede çağıracağız? Bunun için de en güzel yöntem bir tane public metot yapıp ister tabi burada çalışacaksan public'e gerek yok. Başka bir class'tan çağıracaksan public yaparsın. Şu an başka class'tan çağıracağımız için public yaptık. Sonra dedik ki lazer üç power up başlat. Şimdi bizim power up'ımız düştü. Gemiyle çarpıştı. Gemiyle çarpışınca ne oldu? Gemiyle çarpışınca ne oldu? On trigger enter. Çünkü trigger'ları açık. On trigger enter metodu çalıştık. Dedik ki collision tagı player. Yani çarpışılan nesnenin tagı player'sa, bakın şurada player yazıyor. Player'sa buraya gir. Tamam mı? Sonra dedik ki ilk başta player Class'ından bir tane bir tane bir değişken oluştur. İsmi hadi player olsun. Sonra şu artık çarpıştı ya böyle. Bu buraya geldi, buna çarpıştı ya. Çarpışınca ne oldu? Artık collision gemi oldu burada. Çarpıştıysa gemi çünkü. Gemi. Tamam mı? Geminin komponentlerine bak. Gemi, şu player gemi. Tamam mı? Geminin komponentlerine bak. Transform, Sprite Renderer, Player Scripts. Ondan sonra Box Collider iki D, Rigidbody iki D var. Bunlar da. Tamam mı? Bunun da e, komponentlerden player'ı al. Yani biz bunun hiçbirisini istemiyoruz. Sadece şu player adlı komponenti istiyoruz. Zaten bu komponent de şuradaki bizim player adlı class'ımız. Tamam mı? Al. Sonra diyoruz ki e, player null değilse aldı ama oldu ki herhangi bir sıkıntı çıktı, alamadıysa, null, null değilse, yani aldıysan, aldıysan buraya gir. Tamam mı? Ve player deyince artık buradaki public olan class ve değişkenlere ulaşabiliriz biz. Tamam mı? Okey. O zaman tekrar geldik ee, buraya power şey lazer üç power up başlat adlı metodu çalıştırdık. Çalıştırdık. Tamam mı? Şunu çalıştırdık. Tamam, geldi buraya çalıştırdı. Ne yapıyoruz? Lazer üç aktif mi? True yapıyoruz. Şimdi artık buradan çalıştırdığımız için, tamam mı? True yaptık. Üçüncü lazer başladı. Ne kadar sürecek lazer? Start Coroutine, yani şu IEnumerator'ı süreci başlat diyoruz. Hangi süreci başlatayım? Bana bir metot ismi ver diyor. Bunun bağlı olduğu metot. Yani şu, şu mesela birden fazla IEnumerator olabilir sizin. Mesela hani şimdi biz buraya atıyorum shield de yapabiliriz. Ne bileyim başka bir şey de yapabiliriz. Belki hepsinin süreci farklı olacak. Belki otuz tane farklı power up'ımız olacak. Tamam mı? Ee, bu işte lazer üçü e, kapatma sayacını çalıştır diyoruz. Geliyor beş saniye bunu çalıştırıyor. beş saniye burada bekliyor. Bu şey için, e, lazer üç aktif mi için. Ondan sonra kapat diyoruz. Kapattıktan sonra hop geri dönüyor. Bu da buraya geri dönüyor. Böylece bu işlem bitmiş oluyor. IEnumerator genelde bu şekilde kullanılıyor.